Babatorik.
Herkese merhabalar. La Liga 23. hafta mücadelesinde Mallorca kendi sahasında Villarreal ile oynayacak. Mallorca son hafta Malaga deplasmanına 3-1 bir mağlubiyetle döndüler. Mallorca son haftalara baktığımız zaman kendi sahasında galibiyet alan ama deplasmanlarda hiçbir varlık gösteremeyen bir ekip durumunda. Futboluna bakacak olursak gerçekten gol yollarını biraz sıkıntı çekiyor diyebiliriz Mallorca açısından. Öyle tam bir forvetleri yok. Çok kaliteli bir forvetleri yok Mallorca'nın. Rakibe bakacak olursak Villarreal bir ara çok kötü durumdaydılar. Düşme altındaydılar ama son haftalarda aldığı galibiyetlerle biraz toparlandılar. Daha iyi futbol oynuyorlar son haftalarda. Mesela kendi sahalarında Barcelona yenilmediler. Bu çok iyi bir skor onlar için. Son haftada Granada'yı kendi sahalarında 3-1 mağlup ettiler. Bu formlara bakacak olursak ve iki takımın durumuna, kadro kalitesine bakacak olursak ben Villarreal'in taraf bahsinde bir adım önde olduğunu düşünüyorum. Ama hani çok dengeli takımlar. Yani biri 15. Biri 16. O yüzden ben bu maçta bir beraberlik sonucunun çıkabileceğini düşünüyorum. O yüzden de sizlere önerim maçtaki beraberlik olacak veya Villarreal galibiyeti.
Babatorik.